Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuz öylesine. Ana desteğiyle maç yaptım. Arkadan buz ruhuyla çıkalım. Fıçısı ile atak deneyelim. Az bir şey vurdu. Savunmayı yaramaz ile yapıyoruz. Madenciyi mini Pekka ile durduralım. Mal gibi fişekçi atıyor ve ana kulesini açıyor. Biraz kışkırtalım. Haydut'u rahat savunuyoruz. Kontraya çıkıyoruz ve kuleyi alıyoruz neredeyse. Kışkırtmaya devam. Madenci ile atak deniyor ama sik yapamıyor.
In and out, just like that.
Haydut da destekliyor ama mini Pekka ile domaltıyoruz. Kontraya çıkıp kuleyi alıyoruz. Kışkırtıyoruz hala. Atak yapıyor ama rahat savunup kontraya çıkıyoruz. 3 taçla domaltıyoruz.